Merhaba arkadaşlar, ben Ecem Nur. Bugün sizlerle birlikte YouTuber'ları gözünden tanıma challenge yapacağız. Bugün yanımda Buğlem, kuzenim Buğlem var.
Merhaba.
Arkadaşlar, benle başlıyoruz. Sence Buğlem bu kim? Ah, Bir dakika.
Ay. Orkun Işıtmak.
Orkun Işıtmak.
Işıtmak.
Evet arkadaşlar, birinciyi doğru bildi. Orkun Işıtmak'ta. Bu kim Buğlem? Bunu pek anlarsın zaten kız olduğunda.
Meryem Can.
Hayır. Evet arkadaşlar, bilmeye çalışıyor şu anda.
Neydi ya?
Pas mı?
Pas.
Evet arkadaşlar, pas etti. Şimdi ben bilmeye çalışacağım. Al elde. Ben YouTuber'ları çok iyi bildiğim için. Şöyle çevireceğiz. Çevir.
Anlamıyorum.
Evet, bunu tanıyorum. Ben bunun fotoğrafını Google'da görmüştüm. Sonra Ece Çoban. Doğru mu?
Evet, doğru.
Evet, çevirelim. Bak bu zor olmuş da şu kafası görünmüş. Şunu o zaman anlayabilirim sanki. Hani gözünde lens var gibi görünüyor.
Ben.
Ben buna Meryem Can diyorum.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Siz de yapabilirsiniz.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.